Manisa'nın Yunusemre ilçesinde bulunan Ahmet Yesevi İmam Hatip Ortaokulu öğrencileri Türkiye Gençlik Vakfı Manisa Şubesi ile koordineli olarak Gazze için yardım kampanyası düzenledi. Öğrencilerin bağışladığı harçlıklarıyla toplanan otuz üç bin dört yüz on dokuz lira okul müdürü İbrahim Efe ve TÜGVA Manisa İl Temsilcisi Osman Güreser tarafından Türk Kızılay Manisa İl Merkezi Başkan Vekili Özer Teksin'e teslim edildi.
Elhamdülillah güzel bir şey oldu. Ben sizin koca yüreklerinizi tebrik ediyorum. Tabii insanın yaratılış gayesi ayet-i kerimede de belirtildiği gibi ölümü ve hayatı hanginiz daha güzel işler yapacaksınız diye yarattık. Tabii böyle olunca sizlerin birer imam hatipli olarak bu noktada e, öncü olmanız bizleri gerçekten çok gururlandırdı. Ben e, okul müdürümüz başta olmak üzere Medeniyet Değerler Kulübü öğretmenlerimiz, tüm öğretmenlerimiz ve sizlere ve sizleri yetiştiren böyle koca yürekli insanlar haline getiren, kendi yaşları küçük olsa da e, bu hale getiren velilerinize çok teşekkür ediyorum.
Allah razı olsun arkadaşlar. Ee, bundan dolayıdır ki Türk Devleti ve Türk Kızılay'ı her zaman dünyanın dört bucağında yardıma muhtaç e, mazlum insanların yanında olduğu, olduğunu her zaman göstermiş ve bundan sonra da göstermeye devam edecektir. Tabii ki de sizlerin, vatandaşlarımızın ve insanlarımızın desteğiyle bu gerçekleşiyor. Bugün de buraya geldik. Sizlerin e, bu yardımlarınızı kabul ettik. Allah hepinizden razı olsun. Allah yaptığınız yardımları kabul etsin.
Küsuratı tamamla diyor Tahir Hoca. Ben vereceğim.